Modern parkları, rekreasyon alanları ve yeşil dokusuyla İzmir'in kalbi Bayraklı'ya, İzmir'in ilk, Avrupa'nın en büyük matematik ve zeka oyunları parkını kazandırdık. Mansuroğlu Mahallesi'nde on sekiz bin metrekarelik alanda oluşturulan bu özel parkta çocuklarımızın hem eğlenmesi hem de öğrenmesini hedefledik. İçinde yirmi altı adet zeka oyunu, amfi, dijital oyun birimleri ve kafeteryanın da yer aldığı parkımızı modern bir peyzaj çalışmasıyla süsledik.
Park içerisindeki bu materyaller matematik ve fen bilimleri gibi branşlara özgüdür. Bunları çocuklarımız yaparak, yaşayarak deneyimleyeceklerdir. Cahit Arf Bilim Atölyemizde de astronomi, bilim atölyesi, robotik, satranç, zeka oyunları gibi atölyelerimize bireysel veya kayıt yaptırarak katılabilirler.
Türk matematikçilerin isimlerini taşıyan atölyelerle, Büyük Usta Zülfü Livaneli adına yapılan kütüphaneyi de içinde barındıran bu eşsiz projeyle İzmir'e yepyeni bir cazibe merkezi kazandırdık.
Sizleri bilimle dolu bu yaşayan matematik ve zeka oyunları parkına bekliyoruz.